Evet, merhabalar. Yeni yıl hediyesi ilk Toyota cephesinden gelmiş oldu. Corolla Sedan'ın fiyatlarına bakış atacağız. Bakacağımız fiyatların iki bin yirmi iki model yılına ait olduğunun altını çiziyorum. Solda yeni fiyat listesi Ocak itibariyle geçerli, sağda eski fiyat listesi. Gördüğünüz gibi kırk bin lira seviyesinde, hatta kırk bin liranın üzerine çıkıyor. Model ailesinde pahalı ürünlere geçtiğinizde ciddi bir zam var ve bu zam dediğim gibi hala iki bin yirmi iki model yılı için geçerli. Bir de iki bin yirmi üç model yılı farkını göreceğiz yakında. Her ne kadar yılın ilk günü pazar gününe denk gelse de Corolla böylelikle ciddi bir fiyat artışıyla karşımıza çıkmış oldu. Yine de bu artışa rağmen baktığımızda rakiplerinden uygun kalmaya devam ediyor Toyota Corolla. Sedan bir ürün arıyorsanız özellikle pek çoğunuzun markajında olan bir ürün, bir beş atmosferik motoru ve otomatik şanzımanı ile beraber C V T tarafı güvenli liman olarak değerlendirilebiliyor. Yakın zamanda hibrit versiyonda yenilemeye gidilecek. Onun için hibrit versiyonda mutlaka yeniyi beklemeniz daha önemli. Çünkü bir nokta sekiz litrelik motor yüz kırk beygir güce ulaşacak. Lityum bataryalarla beraber yeni bir hibrit setiyle gelmiş olacak. O yüzden hibrit Corolla için bekleme zamanı diye düşünüyorum. Ama diğer taraftan atmosferik ürünü düşünüyorsanız da maalesef artık kırk bin lira daha pahalı bir fiyat karşınıza çıkıyor. Evet, her ay zamlar tahmin ettiğiniz gibi aynı seviyede gelmeye devam ediyor. Bu konuda sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.